Ama ciddi hakem hatalarını sizler de gözle görüyorsunuz. Ankaragücü kupa maçı, Alanya deplasmanı, geçen hafta 0-0 iken verilmeyen penaltı, bütün hakem hocaları da pozisyonların penaltı olduğunu, offside olduğunu söyledi. İyi gidiyorsunuz. Belki de o maçlarda hakem hataları olmasa bugün ligde 3. sırada olacaktınız. Hem takımın genel durumunu hem de şu son haftalarda yaşanan hakem olaylarını bir değerlendirme şansın olur mu kardeşim?
Önce takımın genel durumunu değerlendireyim. Biz, yani ben senelerdir buradayım. Neredeyse yani 7. senem oluyor. Ben Rizespor'un yani ilk defa bu kadar genç olup ilk defa da bu kadar çalıştığını gördüm. Bu kesinlikle hoca etkisi var, etkeni var. Ama takımda da herkes birbiriyle, herkesin yaşları hani eşit ve yakın olduğundan herkes istiyor. Yani herkes forma şansını istiyor ve herkese forma şansı geliyor. Bu yüzden bir çekişme, bir rekabet olduğu için yani herkes ayakta da durabiliyor. Yani takımın genel durumu bu yoğun tempoyu atlattık. Bir aylık yoğun bir tempo vardı. Gerçekten yorucu bir tempoydu. Çünkü neredeyse 25 günde 7 maç oynadık. Şu an bu maçtan sonra haftada haftada bir maçlarına döneceğiz. Şu an iyiyiz, toparladık. Konyaspor maçına hazırız. Hakemlere değinirsek Alanyaspor maçının kaybetme sebebi olabilir. Ama Karagümrük maçının kaybetme sebebi hakem değil. Bizim oyunumuz ama maç 0-0 bitseydi verilen kararlar bize maçı kaybettirebilirdi. Çünkü verilen fauller, verilen faulden sonra o karambolde gol yememiz, verilmeyen penaltı. Belki de maçımız 0-0 bitse o verilmeyen penaltıyla berabere bitecek. Yani bize 3 puan verilecekken 1 puan yazılacaktı. Ama çok kötü. Yani bence istediğimizi veremedik. Zaten İlhan Hoca da söyledi. Penaltı verilseydi belki de 4-1 yenilecektik dedi ben izlediğimde. Yani haklı. Unuttuk. Deplasmanda istediğimizi veremedik şimdiye kadar ama hani bu saatten sonra bir çıkış yapmamız lazım deplasmanda. İçeride ben gerçekten iyi futbol oynadığımızı düşünüyorum. Yani içeri gelen rakiplerin gerçekten bizden korktuğunu düşünüyorum, kim olursa olsun.
Şimdi Konya maçı var Emirhan.
Çünkü ligin en aşağının bir üstündeydi Karagümrük. Biz de 4. sıradaydık. Yani 4 tane gol yedik geçen hafta. Ne olacağı belli olmuyor. Konya da aynı şekilde zor bir takım. Puana ihtiyacı var. Puanlara ihtiyacı var. Ama yani bizim hedeflerimiz daha büyük. Bizim daha çok ihtiyacımız var Konyaspor'da. Bu yüzden hani biz ne olursa olsun içeride de dışarıda da bu saatten sonra sadece 3 puan için sahaya çıkacağız. Rakip ister Konya olsun, ister Galatasaray olsun, ister Fenerbahçe olsun. Yani biz herkese aynı bakıyoruz.